Herkese merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Özkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bookie adlı muazzam, başarılı, kısa ve öz bir dizi inceleyeceğiz. Kendisinin açısı e, şu son e, bayağı bir çok hani yoğun biraz tempoda e, aşırı derecede dizi izlemişim. Yani her bölümü çok uzun saatli olan, yani her bölüm neredeyse bir saat olan, iki saat olan, yani çok uzun saatte aslında dizi film izlemiştim. Ve e, şu sıralar aslında biraz da böyle basit ve sakin bir şey izlemek istedim. Ve yani kafamı böyle hani aşırı derece yoracağım dizi izlemek istedim. Ve karşıma aslında karşıma değil de aslında bir süre takip ettiğim aslında buradaki e, belli başlı başarılı oyuncu abimizin aslında filmlerini izlediğim için yani denk geldi ve e, hazır açıp izlemiyorum ve çok böyle hani hiç öyle kafamı yormayacağım. Yani rahat, güzel, e, ya geldim gülden ya geldim üzen ama aslında birçoğunda <laughs> e, bence her bölümde olmasa bile genel, genellikle bölümlerde e, güleceğinizi garanti ederim ama bence gülersiniz yani çok e, komedi kısmının ol, olduğu yerler var. Güldüğümüz yerler var, üzdüğümüz yerler var ama genelde biliyorsunuz yani ama öyle aşırı bir gülme var mı derseniz yani bence ortalama diyebilirim bu için. Yediğimizin konuna gelecek olursak dizinin ana karakteri olan Danny kendisi eski tarzı, eski tarzı bir bahisçi ve e, yavaştan aslında bu bahis oyunun aslında yasalaşma olayı var. Ve bu e, ve buna karşı ne kadar daha hızlı para kazanırız babında uğraşıyor ama şöyle bir durum daha var. E, bu bizim Danny abimizin müşteriye yani bayağı da yani bir sene aslında istikrar istikrarsız istikrarsız bir hale yani başlıyor. Yani e, bazı ya para verme ya da başka durumlar falan oluyor ve aslında biz her bir aslında bu e, müşteri görüyoruz. Tabii e, Danny'nin yaşam tarzı olsun, ailesi olsun, arkadaşı olsun bunu da aslında görüyoruz. Tabii e, aslında işin özünde para kazanmak. Ama para kazanmak nasıl para kazanacağız? Tabii ki de bahislerden. Tabii e, Danny abimizin yanında olan Ray de aslında eski bir sporcu. Yani aslında e, Ray, Danny abimiz de e, N F L yani bu e, Amerikan futbolu, futbolu dediğimiz onların üzerine aslında e, bahis oynuyorlar. Ve e, yanındaki yani yanındaki işte aslında koruması sistemi işte biraz korkma ama yanında gezdi Ray'di. Eski bir N F L e, oyuncusu. Yani N F L değil mi de eski, o da bir eski yani eski bir oyuncu. Ve e, kendisi birlikte aslında bu e, bu yolculukta aslında beraber e, her bölüm aslında farklı bir macera atıyor diyebilirim. Kısa öz yani Ice'ı ben açtım izlerim ve hani hiç beklentim, be-, beklentim yoktu. Ben de yani Ice size bunu söylemek istiyorum. Yani hiç beklentiniz yok yani bizde. Yani aslında e, bu da ne görüyoruz aslında dizi boyunca. Danny'nin, Danny'nin aile hayatını görüyoruz. Ray'in aile hayatını görüyoruz. Bunu da görüyoruz ve bunun dışında bu e, bu sonraki e, müşterilerin işte istikrarsızlaşan müşterilerin aslında hani e, bu bahis için işte hani sürekli para veriyorlar ama iyi hoş da de sonuçta bundan para istiyor. Ne oluyor kaybedince Parayı geri istiyor. Ne oluyor? Kazanınca D N A para, D N A para veriyor. Aslında bazı bölümde aslında göz aslında. Ne güzel ağamdan kazanınca her şey iyi hoş ama her şey kaybedince, parayı siyince hocam benim param yok, oyun bum yok diyorlar. İşte yani böyle bu tarzda bir dizi. Bence güzel, mini. Bana göre çok tamamen böyle mini, mini dizi. Ee, baştan sona mesela izledim. İzlerken çok hani rahat izledim. Böyle hani kafam çok boş izledim. Yani eğer siz de e, şu sıralar böyle biraz daha hani kafa dağıtmalık, biraz daha sakin dizi arıyorsanız ben bu kesinlikle öneririm. E, bence oyuncu kadrosu da güzel ve sağlam. Yani değil mi? Tamamen böyle kafa dağıtmalık, öyle aşırı bir hikaye yoğunluğu olmayan. E, açıkçası ben yani neredeyse her bölümde aslında güldüğümü söyleyebilirim yani. Çünkü her bölümde aslında baştanla <laughs> yani sürekli bir şey, sürekli bir şey geliyorlar. Hani adamlar para kazanmak için hani para kazan derken aslında bir süre sonra para kaybediyorlar, işte aile hayatlarına sıkıntı oluyor. Yani her şey aslında dizi boyunca gö görüyoruz ve izliyoruz. E, komedi kısmı bence güzel ve hoştu. Ben çok sevdim yani. Benim hani arası yani zaten sıkıntımız olmadı. E, umarım siz de izle- izlersiniz yani. Bence hani e, şu sırada kafanız eğer çok do- doluysa veya hani çok böyle yoğun tempolu veya çok hikayeli konulu, aşırı konulu bir dizi istiyor, istemiyorsanız bu bence güzel ve hoş bir dizi e, serisini izleyebilirsiniz. Zaten kendisi de sekiz bölüm falan ama yani e, bölümler çok kısa yani. Hani göz aç kapa hemen bite- bitebilir. Bence e, şu sıralar eğer canınız sıkıyorsa böyle bir dizi açıp izleyebilirsiniz. Ben Selçuk Özkan, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bu kısa ve güzel dizi de tavsiyem, tavsiyem oldu. Bence hoş bir dizi yani. Görüşürüz.